Merhabalar, Yavru Patiler ailesine hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir konu işleyeceğiz. En çok sorulan sorulardan bir tanesi Pomeranian bu çirkinlik evresini işleyeceğiz. Çirkinlik evresi nedir ve evreler nelerden oluşur? Ve kaçıncı aydan itibaren başlar? Hep birlikte izleyelim. Şu an yanımızda görmüş olduğumuz 3 aylık Pomeranian bu ırkı bu teddy bear yani ayıcık yüzü olarak geçmekte. Henüz tüy değişimine girmemiş, bebeklik kürkü üzerinde bir çocuk. Minyatür boy şu an bir karış boyunda. Tüy değişimine 4,5 aydan sonra girmeye başlıyorlar. Yüz kalp şeklinde açılır. Paçalar yani bacaklar incelir. Tüyler iki kat yapıya ulaşır. Tam bir Pomeranian Bull görüntüsüne sahip. Ortalama bir ay sonra da çirkinlik evresine girecek. Hadi hep birlikte çirkinlik evresindeki yavruyu inceleyelim. Evet, şu an bizlere 4,5 aylık gold renk yavrumuz eşlik ediyor. Hafif burun hatları ortaya çıkmış gibi gözüküyor. Yüz çok hafif bir şekilde kalp şeklinde açılıyor. Paçaları hafif incelmeye başlamış. Buna da çirkinlik evresinin başlangıç aşaması diyebiliriz. Sizlere bahsetmiş olduğumuz bu evre 11 ila 12 aylığa kadar devam etmektedir. Dünya üzerinde yaş aldıkça güzelleşen tek ırktır. Evet, çirkinlik evresinden sizlere kısaca bahsettik. Detaylı bilgi ve merak ettikleriniz için yavrupatiler.com Instagram adresimizden bizi takip edebilir ve merak ettiklerinizi bizlere sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.